Agalar SA. Bölüm 7'den devam ediyoruz. Ya yanlışlıkla eski seviye girmişim. Tekrar yapmak zorunda kaldım. Bölüm 7. Bu bölüm 7. Buradaydık. Burada kalmıştık. Save almamış. Yani burayı save almamış. Önceki save'in sonundan başlattı. O yüzden buradan devam.
All right, Evans, we'll head east, destroying any targets of opportunity.
Tamam.
Then we'll meet up with the rest of the squad as planned. You take point, I'll provide support with the Black
Tamam. Ok. Tamam. Ne yapacağız bilmiyorum ki. Bakayım. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Manyak psikopat. Öldü mü? Öldü. Bizdeki ne lan? Kar 98 mi? Ay ananı avradın ya. Öldü mü lan sen? Ölmüş. Nereden sıkıyor lan o? Ha. Sen de var. Nereden sıkıyor anlamadım ha şu. Öyle bir kamufle olmuş ki. O var ya, o silah var ya, çok fena ha. Şakası istiyorum bak, bu stenden daha iyi bir silah o. Bir tuttursa tüm mermileri yanımın ağzına ediyor yani. Biz nereye gideceğiz ben anlamadım ki şu anda. Kar 98 tek atıyor. Aha gördüm. Nerede?
Enemy spotted!
Başka var mı? Şöyle cover'dan ilerleyeyim diyecektim. İleride gördüm. Tamam, bir gitti. Bir daha pikle.
Cover me!
O nasıl pikleyiş lan? XANTARES pik. XANTARES pik atıyor adam. Bir kişi daha var lan, nerede?
You need to plant that gun.
Öldü.
Go!
Neredeler? Ha dur dur dur. Ne yapıyorsun lan psikopat dur. Ateşi de geliyor psikopat ya. Can bırakmadı. Neredeler oğlum bunlar?
Kodumun gizli operasyonundayız ama. Lan ben gelmez sanıyordum. Koşa koşa geldi pezevenk. Senden var orada. Tamam. Can yok. Ne yapacağım? Aynı anda sıktık ama ben vurdum. Öldü mü lan o? Kaçıyor pezevenk. Kaçma lan. Ay anana be. Dur, iki canım kaldı. Ay, iki canım kaldı demişim. İki mermi kaldı. Bir. Bu iki. Bir tane daha vardı. Nereden sıkıyor lan o? Ben hala göremedim. Bu öldü mü ölmedi mi? Ben gördüm. İki kişiymiş bir de. Allah belanı vermesin.
Evans, we need to blow up that flak gun. Go!
Bekle dur. Bak yine. Nerede? Ha, buradaymış. Oğlum az canım var. Mermiye giderim. Can yok mu?
Cover me! Good show, Evans. Bloody decent work. You may have just found a career.
Ha, tamam kanka da ananı avradını. Öldük. Büyük ihtimal öldük.
Grenade, get down!
Ananı avradını ölmemiş. Can var mı lan? Buraya gireceğim şimdi. Büyük ihtimalle orada can vardır. Burada var mı? Yok. Buranın girişi zaten alt kat. Ağzına sıçayım senin ağzına. Bir tane var. Bir tane daha var. Başka yok. Burada var mı? Allah, burada da yok. Bula bula iki tane can bulduk. Kodumun yerinde. Hadi ilerle lan, niye bekliyorsun amına? Ben siz gidemiyor mu? Take cover dedi. Ne oldu? Aha. Ay bizdenmiş lan o. Sıkıyordum az kalsın ha. Eğimime öyle çıkma. Sıkarım. Adamlar gelecek değil mi şimdi? Arabayla.
Ya bu ne? Şoförü hiçbir şey olmadı ama. Biz böyle gideceğiz galiba.
Hello, boys. Smashing good use of mines. No time to chat. We'll be moving north to find those V2s now. All right then, move it. Move along.
Move! Base and fire! This position!
This position. Buradan gitmeyeceğiz mi oğlum? Böyle mi gideceğiz? Waters nereye giderse oraya. Bir yerden hain pusu diyecektim. Adamlar çıktı. Şey diyecektim tam. Bir yerden hain pusu yiyeceğiz, öleceğiz diyecektim. Ananı avradını. Solundan vurdum. Oğlum bir tane hiç mi can çıkmaz ya? Cidden. Hiç mi can çıkmaz? Bunda da yok. Bunda da yok. Götümü sıka sıka gidiyorum yani. Götümü sıka sıka.
Move! Cover me!
Nereden lan? Allah belanı versin. Şu ağaçları birden şey sandım. Göz yanılgısı. Burada vardır bence. Bence burada vardır. İki tane var. Yok abi biz oyun deniyor ya. İki tane vardı. B2 fırlatma yerini bul. Tamam. Buldum. Bura. Soldan soldan. <clears throat> Ne oluyor lan? Oğlum ikisine tekme bıçak sakar. Ölmedi.
Take cover!
Deka. Gerçi gözükmüyor. Kanka şimdilik burada bir yerde hafif MG var. Ha. Ananı satayım, ananı satayım. Ay ananı be. Yine can kalmadı ki bende. Bunlarda var mı? Bunun üçünden de can çıkmadı. Mükemmel ya. Mükemmel. Öldü mü üçü de? Yine bomba geldi bir yere.
Flank them!
Şurada hafif mekan var. Ben şimdi ne yapacağım? Alt kata ineceğim. İlk şuraya gireceğim.
Önünden atlayamadım ki şuranın.
Evans, we don't have enough
Allah belanı, Allah belanı.
complete.
Senin de, senin de.
To get the fuels first so they can blow their own arse.
Lan reload yapamadım, vur şuna. Buraya gir dedi. Orada arada bir tanesi kaynadı mı? Bana öyle geldi. Aynen kaynamış. Nereye koşuyorum? Abi şaka mı? Arkadakiler bizim adam sandım. Yakıtı yükledim. Tabii nasıl patlayacak başka değil mi? Roket. Tamam.
Good, now place your bombs on them.
Bakmıyor. Hala şey var mıdır lan orada acaba? Lan. Tamam.
Fleming, out through the north bunker quickly.
Tamamdır. Sen iste yeter ki. Quickly dedi. Hızlı. Ne yapıyorsun lan? Buradan mı? Evet de Brownie. Gel Brownie. Adamın ismi Brownie. Şimdi ne oluyoruz? Rus mu oluyoruz? Yo. Yo, Rus oluyoruz lan.
Victory or death!
Right şeye ağır yaklaşıyor Berlin.
No retreat!
Ne diyor? Tüm düşman anti-tank yerlerini yok edin. Nerede ki? İnce gördüm bu arada. İnce. Benden çıktı ama.
We need to get those flak guns to get our Tanks through.
Blow this gun up and let's get the next one!
Atlattım. Ananı avradını. Ananı avradını korktum gerizekalı. Ne yapıyorsun bro? Yapamadım. Ananı avradını, yukarıda da makinalı varmış. İlk yukarıdakileri indirelim. Bir. Tam diğerini indirmişler. Bizim tank tabi boktan tank olduğu için diğer tankı vuramıyor değil mi? Ne yapıyorsun oğlum? Bir yerinde dur la. Hop. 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 Tamam patladı. Bunu da patlatıyorum. Kaç tane? Bir tane kaldı. Ne, çık şuraya. Ağzından. Şunu da patlatayım. Tamam. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim sıkıyor lan? Kır orayı, patlat orayı. Vur şuraya, tam buraya, tam buraya. Vur. Ya da şuraya, tam şuraya.
Go, go, go!
Ha.
Stay low!
Küçük Rusya. Ananı avradını.
Hang on! Hold the line, comrade!
Ananı avradını. Dur bekle kanka. Tanklar gelene kadar hattı tutun. Allah Allah. Ben ne yapacağım acaba? Tamam. İki tane MG aldım. Şöyle bir yaklaşayım ben be. Heh, tamam. Oyunun sonu galiba lan. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Şu gitti. Başka nerede var? Şu da gitti. Şu da gitti.
Down with fascism!
Lanet olsun faşizm. Dedi.
Come on, comrades! Let's go!
Gelin yurttaşlar. Comrades.
Lan sizin ben amın. Oğlum tamam lan, ateş etmeyin ama. Biz giriyoruz. Bak bana geliyordu. Adam oraya kamufle olmuş belli. Can da yok anasını sattım yerinde. Aa, kongreye geldik. Ananı avradını. Sağımdakini bizim adam sandım. Yemin ediyorum. Ya abicim ilerleyeceğim artık. Ananı avradını. Öyle çıkışılır mı lan? Pezevenk. Düştü bak.
Keep moving. We have to get onto that roof. Get the flag onto the roof.
Aldık, aldık. Aldık.
Berlin is ours!
Çabuk salla. Önümde ben olayım. Yurttaşlar. Savaşı kazandık.
A few days ago, we waved the flag of the motherland over the top of the Reichstag in Berlin.
50 years ago.
The war, at last, seems to be coming to an end.
Nazi'nin çöküşü.
There is very little fighting left.
Geç buraları geç. Geç. Dondu galiba. Dondu dondu. Aynen bitti bu kadar. Neyse bu ekranda donsun. Yapacak bir şey yok. Dondu. Bitirdik. Yani ben daha var sanıyordum ama sonra zaten bu şey karlı bölümden sonra buranın başlangıcını görünce dedim bitti. Bu kadar. Call of Duty 1'in sonuna geldik. Sıradaki oyun ne olacak bilmiyorum. Peki Most Wanted olabilir. Need for Speed. Belki ama. Neyse. Kaçtım ben.